Arkadaşlar bugün Goril Faruk gibi karıştıracağız. İlk sade sodadan başlayalım.
Ben açayım. Ben açacağım.
Dur ben tamam sen aç.
Ben.
Mandalinaları da koy, mandalina koyacağız.
5 tane soda içeceğiz. Açılsın. Aa dur dur. Ah açıldı.
Tamam. Tamam.
Yeterli.
Bakalım. Yok biraz daha koy.
Bu ne lan? Dur dur yeni bir bardak getir.
Yeni bir bardak alıyor arkadaşım. Evet, yeter.
Tamam yeter lan yeter. Dur.
Şimdi sen şunu koy.
Eşit koyalım. Bitti zaten.
Mandalina suyu sıkacağız şimdi dur.
Dur dur. Hepsini bir koyalım. Hepsini bir koyalım.
Tamam hepsini bir koyalım. Aç onu da. Yarısını buna. Koy koy.
Tamam bu. Bitti zaten.
Tamam. Bitti mi?
Bitiyor hemen.
Dur. Biraz daha dolduralım dur.
Oğlum yetmez. Şey 3 tane daha var ileride. Görüyor musun?
Tamam bitti. Aç yine. Tekleyeceğiz. Dur.
Koy. Daha 2 tane daha koymayak bence ya. Doldu zaten, görüyor musun? Dur benimki eşit olması lazım.
Daha mandalina suyu sıkacağız.
Sen sıkmaya başla. Benim de çok su dolu. Aa. Aa giriyor benimki.
Tamam. Tamam sıktım.
Mandalina'nın içine atak mı?
Yok.
Ya çok değişik bir tat olacak.
Hadi.
Dur.
3.
Az dur. Şimdi etrafı bir toparlayalım, bardaklarla gelelim.
Geri geldik.
Evet.
Şimdi içiyoruz.
3, 2, 1.
2, 1.
Oh, oh, oh. Devam edelim.
Ben kaldım daha.
Bitti benimki.
Üstüme döktüm onu.
Bitti benimki. Haydi haydi haydi. Ağzını aç, dikle.
Dur dur.
Ağzını dikle iç.
Bak böyle tikle ağzına su tikliyormuş.
Şunu da dolaba koy.
Bunu da başka bir videoda değişik hal. Şey ya.
Tamam.
Şey.
Şunu dolaba koy git.
İç sen. Dayanamadım. Bir yudumda içecek dedik. Adam 100 yudumda. Ben ikinci yudumda bitirdim bunu.
3, 2, 1.
Çocuklar için 4 yudumda bitiyor. <laughs> Bitti mi?
Az kaldı.
<laughs>
Bitti.
Göster işini bittiğini gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Pardon.
Pardon.
<laughs> Pardon.
Yeni bir video var şimdi. Onu başka bir videoda çekeceğiz. Ne biliyor musun?
Ne?
Hani şöyle açıyorlar da direkt ağza dikliyorlar da çevire çevire onu yapacağız. O yüzden bir soda daha lazım.
Gerek yok. Onu yapmayalım.
Onun altına mı ettin?
Ne oldu?
Hadi görüşürüz.
<laughs>